Bugün yapacağımız şey bir what if içeriği. What if nedir? N B A tarihinde ya şöyle olsaydı, böyle olsaydı, yaşanamamış anlar, yarım kalmış kariyerler, gerçekleşmeyen takasları N B A iki K simülasyonunda gerçekleştirdiğimiz bir evren. Bugün N B A tarihinin en büyük what if'lerini konu alıyoruz. Atıyorum Derrick Rose sakatlanmasaydı ne olurdu? Brandon Roy çok çok iyi bir oyuncuydu. Kobe bile övgülerle bahsediyordu ama sakatlandı. Sakatlığından dolayı kariyerleri büyük bir zarar görmüş oyuncuları aynı takımda topluyorum ve bu oyunculara son bir şans veriyorum. Bu oyuncular sakatlanmasaydı bize neler izletebilirlerdi? İyi seyirler. İlk oyuncumuz Dražen Petrovic. yirmi sekiz yaşında kaybettiğimiz bir oyuncu. Kendisi bir araba kazasında vefat etti ve aslında N B A'deki son sezonda yirmi sayı ortalaması tutturmuştu. doksan iki doksan üç sezonunda. Belki kariyeri en zirvedeyken kaybettiğimiz bir oyuncu oldu. Dražen Petrovic bu takımda. Brandon Roy bu takımda. Brandon Roy'u sakatlıklar bitirdi abi. Brandon Roy hakkında birçok oyuncu çok komple bir oyuncu olduğundan bahsediyordu. Oyununda eksik bir nokta olmadığından bahsediyordu. Çok iyi bir skorer olduğundan bahsediyordu ama sakatlıklar onu bitirdi. yirmi altı yaşındaki Brandon Roy burada takımda. Grant Hill, Michael Jordan'la karşılaştırılan bir oyuncuydu.
Hacı mi Alex mi Sergen mi?
Grant Hill N B A tarihinin en iyi oyuncusu olma potansiyeline sahip bir oyuncuydu. Ama daha kariyerinin başında yaşadığı çok büyük sakatlık onu maksimum rol oyuncusu haline getirdi. Gerçekten çok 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 büyük bir potansiyele sahipti. Yine de iyi topçuydu tabi. Yine de iyi topçuydu. O sakatlığına rağmen N B A'de tutunmayı başardı. Ama o patlayıcılığını kaybetmişti. Derrick Rose, konuşmaya gerek yok. Derrick Rose M V P'di. En genç M V P hala. Derrick Rose'un rekorunu kıran olmadı. En genç M V P N B A tarihinin neler yaşadığını bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Arvydas Sabonis. Sabonis aslında kariyerinin en iyi yıllarını e, Avrupa'da geçirdi. Sabonis N B A'ye geldiğinde dizleri bitik, sakat bir şekilde geldi. Ve Sabonis için what if olan konu, Sabonis için konuşulan konu şu. Aslında sağlıklı gelseydi, sakatlıktan bitik bir halle gelmeseydi N B A'ye, N B A'de daha fazla neler başarılabilirdi? Hep bu e, bir konu olmuştur Sabonis için. O yüzden o da bu takımda. Greg Oden. Greg Oden'ı da biliyoruz. Greg Oden Kevin Durant'in önünden seçilmiş bir oyuncu ve o gün baktığında atıyorum Darko Milic için Dwyane Wade üzerinden seçilmesi gibi değil. Bir hata olarak görülmüyor. O gün baktığında Greg Oden gerçekten de Kevin Durant'in üzerinden seçilebilecek bir oyuncu. Yani boyuna, fiziğine göre o ayak çabukluğu, hızı olsun. Greg Oden özel uzunlardan biri olma potansiyeline sahipti ama o da N B A kar- kariyerine sahip olamadı maalesef. Bill Walton. Bill Walton da ayağı yani felaket kötü durumda. Bill Walton bir kolej efsanesidir. Onun yanında N B A'de M V P olduğu bir sene var ve N B A'de M V P olduktan sonra çok büyük bir sakatlık yaşıyor. Bir sezonu kaçırıyor. Sonraki sene on dört maçı oynayabiliyor. Ondan sonraki iki sezonu da kaçırıyor. Bill Walton artık rol oyuncusu olabiliyor sadece. M V P'likten ortalama bir oyuncuya dönüşüyor ki Bill Walton N B A tarihinin gördüğü en büyük pasörlerden biridir. Çok iyi savunmacıdır. Belki ismi bugün o sakatlığı yaşamasaydı Bill Russell'larla, Wilt Chamberlain'lerle, işte ne bileyim Bugün Kareem farklı bir seviye tabi de yani N B A'nin o uzunlarıyla anılabilecekken Bill Walton bugünlere geldiğimizde birçoğunun hatırlamadığı bir oyuncu olarak kaldı. Şimdi bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda bu gösterdiğim yedi oyuncuyu beş sene boyunca simüle ediyorum. beş sene boyunca. Bunlar bana kalırsa N B A'nin en büyük what if'leri. Sizin de aklınızda başka what if'ler varsa, pek abi bunu unutmuşsun, kardeşim bu da olabilirdi dediğiniz oyuncular varsa yorumlara eklemeyi unutmayın. Ben bu yedi oyuncuya bir şans daha verdim. Hangileri sıyrılacak? Hangileri iyi bir kariyer geçirecek? beş senemiz var. beş sene simüle ediyoruz ve bu oyuncular sakatlıksız bir ortamda nerelere gelebiliyorlar ona bakıyoruz. Takım olarak da Portland Trail Blazers'ı se- seçtik çünkü mesela Bill Walton, Greg Oden, Sabonis, Brandon Roy hepsi Portland Trail Blazers oyuncusu. sekiz kişilik rotasyon abi. Bir tek Delano Banton süre alsın. Geri kalan hepsi bizim oyuncular süre alsın. Bu beş sene içinde oyuncuların gelişimini maksimuma çıkarmak istiyorum çünkü. Bakalım what if senaryomuz başlıyor. Hangileri yıldız olacak? Hangileri o beklenen hayal ettikleri kariyere ulaşamayacak?
Okay, let's go.
Greg Oden'dan iyi şeyler bekliyorum diye. Greg Oden bir yılın savunmacısı falan bir şey sıkıştıracak. Bir ödül alacak. All-Star olan var mı? Öyle mi böyle mi ona da bakacağız ama bence Greg Oden oraya bir ödül sıkıştıracak. Chat, ilk sezonu simüle ederken şu YouTube'u bir yayınlara çağırsana ya. YouTube'u yayınlara çağır. Kick'te yayınlara. YouTube'dakiler niye gelmiyor? YouTube'dakiler neden abone olmuyor? Chat hemen bak şurada yazacak. Bak adamlar sizi çağırıyor beyler. Sol alttan okuyun. Bak bu yayınların kıymetini bilin, bulamazsınız sonra. Sonra abi video ge- niye gelmiyor dersiniz. Kazan kaynamıyor artık. Bir yardımcı olalım. Bitmesin. Güzel şeyler bitmesin.
İlk defa sevilmediğimi hissettim.
İlk sezonlarında Derrick Rose yılın çaylağı oluyor. on dokuz buçuk sayı, yedi asistle birlikte yılın çaylağı ödülünü Derrick Rose evine götürüyor. Tebrikler Derrick Rose. Hak edilmiş bir ödül. All N B A takımlarına baktığında bizden biri var mı diye bakıyorum. Bu takımdan biri var mı? Hayır, yok. Yılın savunma takımlarında bu takımdan biri yok. Çaylak takımlarında Derrick Rose, Grant Hill ve Arvydas Sabonis bulunmakta. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hani alttaki oyuncu şey istatistiklere bakmayın yirmi üç yirmi dörde. yirmi dört yirmi beşten itibaren bakmaya başlayacağız. Bunlar başka oyuncunun yerine koyduğum için başka oyuncunun istatistikleri. Onu da söyleyeyim. on iki buçuk sayı, yedi buçuk rebound, altı asist yapmış Sabonis ilk senesinde. Grant Hill on sekiz buçuk sayı, üç buçuk rebound, dört buçuk asist yapmış. Derrick Rose on dokuz buçuk sayı, yedi asistle yılın çaylağı ödülünü eve götürüyor. Diğer oyunculara da bakalım. Yani çok ön plana çıkan bir oyuncu olmamış. Brandon Roy'un overall düşmüş hatta. Brandon Roy sadece on bir sayı atıyor. yüzde kırk dört ile atıyor. yüzde yirmi dokuz ile üçlük atıyor. Overall'ı bayağı düşmüş. Greg Oden on sayı on iki rebound yapıyor. Overall düşmüş. Bu sene tabii takım çok maç kaybettiği için bu overall'ların düşüşte olması normal. Önümüzdeki sene bunlardan beklemiyorum ve ne kadar geliştiklerine de bakacağız önümüzdeki sene. İlk sene playoff yok. Çok kötü bir sezon geçirdiler. All-Star var mı ona bakıyoruz. Batı'ya bakalım All-Star. İlk sene All-Star olanlar da yok. Ya size bir şans daha verdim. Hayatta ayağınıza bir şans daha gelince kullanacaksınız. Öyle her zaman verilmeyecek bir şans bu. Her zaman verilmez. on yediye altmış beş gitmişsiniz ikinci şansınızla. İkinci şansınızı sakın bu kadar kötü Kullanmayın. Seni hayata döndürdüm ya. Bu nasıl bir ikinci şans? Seni hayata döndürdüm. Bu arada Bill Walton'u da döndürdük.
Kesinlikle bu hareketleri denemeyin.
Şu ana kadar pek bu şanslarını kullanamadılar. En azından ilk sene, önümüzdeki dört sene böyle olmasın. Jalen Brunson şampiyon oluyor. Hayırlı olsun. Takıma hamle yapmayacağım bu arada. Bunların gelişmelerine bakacağım. Drazen Petrovic seksen yedi overall. Bu adamlar zaten böyle değil miydi ya? Çok fazla geliştiklerini, yani e, birçoğu daha fazla gelişmiş ama Greg Oden eşeği overall düşürmüş. Bu takıma da bir de V J Edgecombe geldi. O da geleceğin en iyi oyuncularından birini olma potansiyelini taşıyor ama seninle alakalı değil bu video. Greg Oden. Greg Oden yani biraz kendine gel ya. Öyle yaşlı yaşlı kadınlara aa eskiden basketbol oynardım, ne kadar hüzünlü bir hayatım var demekle olmuyor. Biraz
Do you play basketball?
I used to.
sana verdik şansı kullan bu sefer burada. Sakatlık yok, bir şey yok. İkinci senemizde tekrar sekiz kişilik bir rotasyon. V J Edgecombe süreleri alıyor bu sefer. Brandon Roy yirmi üç dakika alıyor. Ya şöyle yapayım. Brandon Roy geçen sene tavır yapmıştı. Brandon Roy'a böyle Drazen'den iki dakika vereyim, yirmi beş olsun. Sabonis'ten iki dakika vereyim. Greg Oden'dan iki dakika vereyim. yirmi dokuz dakika oyna. Hatta otuz dakika oynasın abi Brandon Roy'da. Madem tavır yaptı. Al otuz dakika. Bakalım bu sene neler yapacaksın. Luka Doncic M V P oluyor. Derrick Rose. Oo, Sabonis'ten yılın altıncı adamı ödülü gelmiş. Geçen sene Derrick Rose ödülü almıştı. Bu sene de Sabonis aldı. Yine kötü bir takımımız var ikinci sezonda. All N B A takımlarına kimseyi sokamadık. Alperen'i görüyoruz. Yok yok beyler yok. Savunma takımına yine kimseyi sokamadık. Hadi Portland'ın çocukları. Yine playoff yok. Yine playoff yok. Bak kim bunlar? Grant Hill bir overall düşürmüş. Drazen dört overall. Bill Walton dört overall düşürmüş. Yani Brandon Roy bu sene mutlu. Greg Oden bu sene mutlu ama bu sefer de diğerleri arıza çıkarmış. Greg, Grant Hill bu arada on dokuz buçuk sayı atıyor. Şimdi bu sene yapaca-, seneye yapacağımız şey şu. Bunları ayrı ayrı takımlara yollayacağız o zaman. Bunlar bir arada anlaşamadılar ve bu videoyu mahvetmelerini istemiyorum. Bunları başka başka takımlara yollayacağız ve orada başarılı olmalarını sağlayacağız. Derrick Rose bu arada neredeyse doksan overall'a kadar çıkmış. Daha yirmi sayıyı geçen kimse yok. Bu adamlar birlikte olmuyor. Seneye takas vakti geliyor beyler. Seneye takas vakti geliyor. En azından beşini tutacağım, tamam mı? Bu arada Sabonis finaller M V P'si oldu. Babası uyuyor. Babası playoff bile yapamıyor. Oğlu finaller M V P'si oldu. İlk beşi tutacağım abi. İlk beşte kimler oynuyorsa ilk beşi tutacağım. Gerisini takaslayacağım. Hem bu ilk beşteki oyuncular için de iyi olacak, hem de diğer oyuncular için de hayırlısı bu olacak. Bir player progression'a bakalım. Kimler neler ne kadar gelişmiş. Bu gelişmeler nasıl? Bir onlara bakalım. Sabonis. Aa, Derrick Rose gitmiş. Derrick Rose gitmiş. Tamam. Biri eksildi abi. Biri eksildi deriz. Derrick Rose'u hangi takıma gittiğine bakacağız. Derrick Rose'u o takımda inceleyeceğiz yakından. Derrick Rose gittiğin takımda başarılar öncelikle. Umarım bu ekibi gururlandırırsın. Şimdi burada Sabonis, Petrovic. Dur şöyle yapalım. Petrovic artık bu takımın point guard'ısın. Brandon Roy var. Grant Hill de gitmiş bu arada beyler. Grant Hill de gitmiş yani. Yani büyük arıza var. Yani büyük arıza var. Grant Hill'i en azından geri getirmemiz lazım. Bu takımda üç numara kalmadı. Derrick Rose'u arıyoruz. Grant Hill'i arıyoruz. Derrick Rose Giannis'in yanına gitmiş. Aslında iyi olur ya. Seni burada bırakalım. Seni geri almayalım. Seni burada bırakalım. Yani Giannis'le ikili olacaklar. doksan bir overall bir Derrick Rose var. Bu sene burada parlayabilir ve şampiyon olabilir. Yakından takip edeceğiz. Grant Hill serbest oyuncu. Kimseyle imzalamamış. Ya heriflere Gerçekten bir şans veriyorum. Bu şansı kullanamıyorlar ya. Nasıl yapıyorsunuz abi bunu? <laughs> Nasıl yapıyorsunuz?
Böyle bir şey tarihte var mı ya?
Çok uzunumuz var. üç tane uzunumuz var. Sabonis'i ilk beşe atacağım. Greg Oden'ı da yollayacağım. Greg Oden'ın başarılı olabileceği bir takıma yollayacağım. Brandon Roy ilk beş başlayacak. Edgecomb'la Greg Oden'ı yolluyorum. Ve bu ilk beşin bir şeyler yapmasını e, bekliyorum. Buraya güzel bir altıncı adam verirsen abi bize. Derrick Rose Milwaukee Bucks'ı çok beğendim ya. Derrick Rose Milwaukee Bucks bayağı iyi birliktelik. Bir de O G Anunoby'yi alalım. Kenardan gelsin o da. altı kişilik rotasyon. Rotasyonu iyice düşürüyorum. Çünkü bu adamların artık bir şey başarması lazım. Bu adamların artık bir şey başarıyor olması lazım. İlk beşimizdeki birçok oyuncu kırk iki dakika oynuyor. Hadi beyler. Haydi beyler. Derrick Rose Milwaukee Bucks'ta. Greg Oden'ı da nereye yolladık? New York'a yolladık değil mi? New York'a Greg Oden'ı yolladık. Onu yakından inceleyecek ve Milwaukee'ye Derrick Rose'u yolladık. Bari bir play-in falan izletin ya. Takım da hani overall olarak baktığında kötü bir takım değil. Gayet iyi bir takım. Bir All-Star çıkarsınlar. Bir şey olsunlar. altıya on beş gidiyorlar ya. Durduruyorum. Durduruyorum. Bill Walton her sene trip atıyor yalnız bize. kırk iki dakika oynuyorsun yani. Ne, ne bu her sene trip? on bire yirmi üç gidiyorlar. Bir dur diyeceğim bu kötü, kötü gidişata. En azından rotasyonu kaç biliyor musun? Ee, dokuz kişiye çekeceğim. dokuz kişiye geçeceğim. Çekeceğim. Süreleriniz azalacak biliyorum ama fark etmez abi. Fark etmez. Sürelerin azalacak ama zaten trip atıyorsun. dokuz kişiyle belki maç kazanma ihtimali daha da artar diye bakıyorum ama hiç öyle gözükmüyor. Şu All-Star takımlarına bir bakalım ya. All-Star ya bizim takımdakilerden bir cacık olmayacağı belli ama Derrick Rose, seni görmek istiyorum ve Derrick Rose ilk All-Star oluyor. Derrick Rose geri döndürdüğümüz oyunculardan değerini bilen ilk isim oluyor. yirmi altı sayı dokuz buçuk asist. Derrick Rose harika bir sezon geçiriyorsun. Greg Oden'ı göremedik. New York'tan iki tane oyuncu var ama Greg Oden yok. Batı'dan da Sabonis. Baba Sabonis yirmi buçuk sayı on iki rebound dokuz asistle o da burada. O da hayvani bir sezon geçiriyor aslında. Baba Sabonis All-Star oldu yani. Brandon Roy'lardan, Drazen'lerden hiçbir cacık olmuyor. Yani Portland olmuyor. Portland. Oo, Greg Oden. Ödülü her sene bizden biri alıyor yalnız. Bu Greg Oden yılın altıncı adamı olmuş ve sayılarını on ikiden on yedi buçuğa. Yani aslında bunların bence hepsini yollamamız lazım. Çünkü Portland Trail Blazers belli ki kanserli bir yer. Yani burada kimse başarılı olamıyor ama giden adam rahatlıyor. on yedi buçuk dokuz rebound yapan bir Greg Oden var. Edgecombe da bizi terk ettikten sonra en çok gelişme kaydeden oyuncu ödülünü almış. Derrick Rose da All N B A birinci takımına kalmış. yirmi altı nokta yedi sayı dokuz buçuk asist. Yani benim bu takımı dağıtmam lazım ya. Baba Sabonis de gerçi burada yirmi sayı on bir rebound dokuz asist. Neredeyse triple double ortalamasıyla. Burada mesela Bill Walton'ı ben savunma takımlarında görmek isterdim diyecektim. Gördüm de. on bir sayı on reboundu var. bir nokta dokuz asist çok az yalnız ya. Bill Walton tarihin en iyi pasörlerinden biri ve kariyer asist ortalamasına bakacağım şimdi. Yani onun döneminde uzunlardan çok fazla asist beklemezdin ve Prime'ında böyle beş asistlik dört nokta sekiz asistlik sezonları var. Bugün gelseydi muhtemelen yedi sekiz dokuz asistlere çıkardı. bir nokta dokuz yakışmamış. Takımı dağıtacağız ya. Takımı dağıtacağız. Yalnız New York Knicks ve Milwaukee Bucks Greg Oden şeye karşı, Damian Lillard'a karşı burada eşleşebilirler. Playoff'taki ilk maçlarına bakalım. Playoff'ların ilk maçında Derrick Rose. Derrick Rose bu sakatlanan tayfanın en iyi oyuncusu benim diyor.
Bunun mesajını çok rahat veriyor. Playoff'larda otuz dokuz sayı sekiz asist yapmış. Greg Oden ilk maçında ne yapmış? O da on üç sayı on iki reboundla katkı vermiş ama galibiyete yetmemiş. Derrick Rose yalnız. Derrick Rose şampiyon da olacak gibi duruyor. üç sıfır. Greg Oden yine mi kaybetti? Greg Oden on dört sayı sekiz rebound. Maçı kaybettiler. Derrick Rose bir üst tura çıktı ve Greg Oden süpürüldü. Greg Oden playoff'larda on beş sayı sekiz buçuk rebound yaptı ama yetmedi. Derrick Rose şampiyonluk yolculuğunda Derrick Rose'u yakından inceleyelim burada. yedinci maçlara atlayacağım, izleyeceğim. yirmi, yani Giannis'in olduğu takımda takımın en iyisi, onu söyleyebiliriz Derrick Rose için. Bu takımda Giannis Antetokounmpo var ama takımın lideri Derrick Rose. Her zaman en üstte Derrick Rose var. iki bir oldu Atlanta, bir maç aldı Derrick Rose'dan. iki iki oldu. Bu maça yakından bakarım. Bu maça yakından bakarım. Yalnız iki sıfırdan seri mi veriyor Derrick Rose? otuz bir sayı on yedi asist, her şeyini de veriyor ama olmuyor. Yani ikinci şansını en iyi kullanan oyuncu Derrick Rose oluyor. Ama daha belli olmaz abi. Daha belli olmaz bu işler. Diğer oyuncuları da yollayalım. Belki kendilerine uygun bir ortamda onlar da yıldızlaşacak. Fark üç. Tamam, kazanıyor Derrick Rose. Çok yakın maçta, çok önemli maçta ne yapmış? Bu maç sahaya bırakmış. De Giannis taşımış. Ve yedinci maç. Atlanta iki sayı önde, niye faul yapmıyor peki Milwaukee? Milwaukee niye faul yapmıyor beyler? yedinci maçta Zaccharie Risacher'e. Niye faul yapmıyorlar beyler? Risacher niye kullanıyor son topu? Beyler benim gördüğümü siz de gördünüz mü?
Ya delirdiniz mi lan?
Neden böyle bir şey yaşandı az önce? Yani Atlanta topu tutabilirdi ve maçı kazanırlardı. Risacher kullandı son topu. Milwaukee faul yapmadı. yedinci maç. Yani Derrick Rose ne yapsın daha buralar için ya? Bu takım için Derrick Rose daha ne yapacak? üç nokta yedi Khris Middleton'a gittiler. Atmıyorlar. Topu çembere atmıyorlar. Kazanmak istemeyen bir Milwaukee'ye yollamışız Derrick Rose'u. Derrick Rose beş numara bu arada hiç yakışmamış. beş numaralı forma sana olmamış. Ama Derrick Rose'u yolladığım yere yakından görünce üzüldüm. Kusura bakma seni buraya yolladığım için. Ben de yollamadım. Sen gittin ayrıca şimdi. Bizi terk edip giden sensin. Bizden bir oyuncu kalmadı playoff'larda. Bakalım bu beş senede bir şampiyon çıkacak mı? Bir şey olacak mı? Yeni sezonda bir overall'larımıza bakalım. Evet, bir Portland'a bakalım öncelikle. Arvydas Sabonis doksan bir overall. Drazen seksen sekiz. O G yanına bir Jordan Poole, Cam Johnson mı? Nereye yolladınız lan diğer çocukları? Güzel. Portland'da sadece Drazen'le Arvydas Sabonis kalmış. Bunlar burayı çekip çevirsinler bakalım. Milwaukee'de Derrick Rose var. Giannis gitmiş yalnız. Derrick Rose doksan dört overall'a kadar çıkmış. Muhtemelen doksan dokuz bitirecek. Derrick Rose'dan bir M V P'lik bile görebiliriz. Şu an yirmi iki yaşında daha. Greg Oden New York Knicks'i terk etmiyor. Nikola Vucevic ile birlikte seksen beş overall beklediğim yükselişi yapamadı. Grant Hill yeteneklerini Toronto Raptors'a taşımış. Burada Scottie Barnes'la birlikteler. Yani onun için çok iyi bir ortam mı bilemiyorum. Brandon Roy da Alpi'nin yanına gitmiş. Bak bu takip etmesi güzel bir takım olacak. Brandon Roy Alpi'nin yanında. E, Amen Thompson'lar var ama Amen Thompson başka mevkide de oynayabilir. Amen Thompson'ı üç numaraya atarız. Yani şampiyonluğa en yakın isim olabilir. Ve serbest oyuncularda da aslında doksan bir overall'lı bir Bill Walton var. Bill Walton gel ya. Bill Walton.
Portland'a gel. Bill Walton'ı da Portland'a getirdik. Bakalım bakalım diğer takımları da alalım. Brandon Roy sezonu olarak ilan ediyorum. Bu sezon bence Brandon Roy bambaşka bir seviyeye çıkacak. Yani Alperen'le birlikte şampiyonluk şanslarının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Derrick Rose için düşüşte bir sezon olacak. Yani Derrick Rose'un istatistikleri çıkabilir ama yanında Giannis yokken ondan bir başarı beklemiyorum. Portland'da iki tane doksanlık oyuncumuz var ama bu bize galibiyet olarak geri dönmüyor. Portland'da bir de e, kim vardı? Drazen Petrovic vardı guard olarak. Portland çok kötü durumda. Portland'da olan adamın başarılı olma ihtimali yok. Bunu söyleyebiliriz bu videodan çıkarımla. Luka Doncic M V P, yani üç senedir Luka Doncic M V P'liği izliyoruz. Bizim adamların hiçbiri buraya giremiyor. Bu sefer yılın altıncı adamı da bizim şans verdiğimiz oyunculardan birine gitmemiş. Sıfır ödülle geçiriyor bu adamlar. Derrick Rose da bu sefer birinci All N B A birinci takımda değil ama All N B A ikinci takımında hem Derrick Rose var. Sayı ortalamaları biraz düşmüş. Asist ortalamaları iki asist kadar düşmüş. Normal. Giannis yok abi. Drazen Petrovic de burada yirmi bir sayı, altı buçuk rebound, altı buçuk asist. Bak Drazen de ligin temposuna alıştıktan sonra tabii adamı doksan üç sezondan getirdik yani. Arada otuz sene var arada. Tempoya alıştıktan sonra o da bir şeyler göstermeye başladı bizim için. New York'ta Greg Oden bu sezon düşüşe geçti artık. on beş buçuk sayı, on rebound'a yakın bir ortalama. Greg Oden benim için hayal kırıklığı şu ana kadar. Grant Hill'e baktığımızda o da hayal kırıklığı abi. Sen yeni Jordan olacaktın ya. Sen yeni Jordan olacaktın. Niye buradasın? Niye böylesin? Yakıştıramadım. Alperen Şengün'ün yanında Brandon Roy. on altı buçuk sayı. üç rebound, üç asist. Olsun, bu takımda besleyecek çok az var. Bu takım şampiyon olacak. Ne? Ne? Benim gördüğümü görüyorsunuz değil mi? Takıma bir bak. Alperen, Amen Thompson, Jabari Smith. Overall'ları kes bir de. doksan, doksan iki, doksan iki. iki tane seksen sekiz, seksen beş, seksen iki, seksen. Ligde on üçüncü sıradalar.
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben.
on beş tabii ki Portland. Portland şaşırtmıyor da. Yani bu takım nasıl on üçüncü? Sa- Baba Sabonis on sekiz buçuk yedi yedi yapıyor. Bill Walton yine overall düşürüyor. Yani bu Bill Walton'ın trip atmasından artık gına geldi ha. on dört nokta sekiz sayı, dokuz rebound yapıyor. Drazen Petrovic yirmi bir sayı, altı rebound, altı asist. Bu iyi bir sezon geçirmiş. Ama bizden playoff yapan Grant Hill ile şey var. Ee, Greg Oden var. Bu sefer Derrick Rose da yok. Grant Hill eleniyor bir de. Grant Hill playoff'larda ne yaptın mesela bu takım için? Yeni Jordan on altı sayı atıyor. Hadi gitti. yüzde on sekiz üçlük, yüzde otuz dokuz saha içi. Greg Oden'a bakarım bir de. Greg Oden yirmi altı on dörtlük maç oynamış mesela. on sekiz on dokuz sayı atıyor, on rebound yapıyor. Hadi Greg Oden be. Şampiyon çıkaralım şu videoda ya. Aynen. Greg Oden da elendi. Luka Doncic şampiyon olur. O da olamadı ama finallere çıktı Luka Doncic. Yani inanılmaz şeyler oluyor. Şu ana kadar izlediğimiz şeyler garip. Bu sezon sondan bir önceki sene. Yani bakalım. Bakalım neler bekliyor bize. Bu video bize bir şey öğretti. Ne öğretti bu video bize? İkinci şansı herkes hak etmiyor abi. İkinci şansı herkese vermeyin. Hak eden var, hak etmeyen var. Bu videodakiler hak etmiyor. Bunu da söyleyeyim yani, mesajımızı verelim. Baba Sabonis Portland'da tek kalmış. Hiçbir şey olmaz. Milwaukee'de Derrick Rose, John Collins'le birlikte. Hiçbir şey olmaz bu takımdan da. Greg Oden E, Jalen Brunson, V J Edgecombe, bunlar playoff yapıyor sürekli. Grant Hill, Scottie Barnes burada geçen senekiyle hemen hemen aynı. Alperen'in yanında Brandon Roy var. Jabari Smith'i kaybetmişler. Belki bu, bu sefer playoff yaparlar diyeyim. Diğer oyuncularımız nerede? Diğer oyuncularımız muhtemelen serbest oyuncudur. Kontrat beğenmiyordur. Drazen Petrovic evet seksen sekiz overall ve kontrat beğenmiyor. E peki diğer uzunlar vardı. Bill Walton Sacramento Kings'e gitmiş. Buraya gider gitmez burada da morali bozuk. Bak doksan bir eksi üç diyor. Normalde doksan dört overall bu adam. Burada da diyor ki I am outraged with, with the current situation diyor. Yani daha yeni geldin lan. Daha içeride yaksaydın. Drazen Petrovic de kimle imzalayacak bakalım. Beyler bir şampiyonluk çıkarmayacak mısınız ya? Hadi hadi. Yeter be yeter. Yeter, yine mi sen? Yine mi sen? Sıkıldım senden. Luka Doncic e, e, yine M V P. Sürekli M V P. Hızlı geçiyorum artık buraları. Yani bizden bir ödül yok. Bizim oyuncular tırt çıktı beyler. Bizim oyuncular ikinci şansı hak etmeyen insanlar çıktı. Derrick Rose yirmi beş sayı yedi buçuk asist yapmış. Başka da All N B A takımlarına giren bile yok. Savunma takımlarına giren bile yok. Mesela Drazen Petrovic'i arayacağım ama Drazen Petrovic mesela nerede acaba? Drazen Petrovic Charlotte'a gitmiş. Drazen Petrovic on beş sayı dört rebound. Onun da o bak. Abi kontrat imzalamıyorsun. Kendi kendine iş yapıyorsun. Kontrat imzalamıyorsun. Gidiyorsun. Sonra sayıların düşüyor. Bir şeyler oluyor. Yani biraz da siz kendinize bakacaksınız be beyler. Her şeyi ben yapamam ki. Bill Walton sonunda mutlu. doksan beş overall'a çıkmış. Yani Bill Walton'ı mutlu görmek de beni aslında mutlu etti. Sonunda Greg Oden düşüşte. Yani bak daha yirmi yedi yaşındasın. Düşüşe geçiyorsun. Grant Hill yeni Jordan yirmi sayı. Aynen Jordan'dır kesin. Jordan olmak kolay mı beyler? Brandon Roy on beş sayısını atıyor yine. Sakatlanmasanız da çok bir şey olmuyormuş beyler sizden. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Derrick Rose en iyisi, o da playoff yapamıyor. Onun da etrafında iyi oyuncular yok. O da playoff yapamıyor. Grant Hill burada ilk turda elendi. Grant Hill'in playoff istatistikleri yirmi sayı dört no playoff'u iyi oynamışsın. Playoff'u fena oynamamışsın. Tebrikler Grant Hill. Greg Oden bir üst turda. Greg Oden sürekli playoff'larda. Sacramento'da da Bill Walton. Mutlu bir Bill Walton şampiyonluğa ulaştırabilir takımını. Ama Luka Doncic ile eşleşti ve Luka Doncic onu dört bir eledi. Mutlu Bill Walton peki ne yaptı burada? on yedi sayı, dokuz buçuk rebound, iki asist, bir nokta yedi blok, bir top çalma. Kötü. Kötü yani. Greg Oden şampiyonluğuyla bu videoyu bitirelim mi ya? Greg Oden yaparsan sen yaparsın koçum. bir bir, iki bir öndesin. Haydi Greg Oden üç bir, dört bir. Greg Oden teşekkürler bana şans verdiğin için diyor. on yedi sayı dokuz rebound yapıyor playofflarda ve finale çıktı. Yani her ne kadar senciyiz desek de Greg Oden Victor Wembanyama'yı savunamadı. Bak savunabiliyor mu? Savunuyor gerçi ya. Bence diğerleri yüzünden yenildiler. Greg Oden elinden geleni yaptı ama N B A finallerinde dört iki kaybediyor artık e, New York Knicks. Buraya gelmek de bir başarıydı söyleyelim. Greg Oden pasını indirdi Mikal Bridges'e. Uzundan çember altına e, pas geldi. Bu arada Miles Bridges. Mikal Bridges da değil. Şampiyon San Antonio Spurs oluyor. Olsun Greg Oden.
Sen bizler için çok şey yaptın.
Bu vatan için çok güzel şeyler yaptın.
Sen bizim için hala umudun var olabileceğinin kanıtısın. Olsun Greco'nun. Olsun. Diyelim ve videoyu bitirelim. Ben beş sene simüle edeceğim demiştim. Ama dört sene simüle ediyorum. Neden? Bir hayat dersi daha. Oturun. İkinci şansı verdiniz. Bir hata yapsınız. İkinci şansı bile kullanamadılar. Hemen zararın neresinden dönersen kârdır. Bunu unutma. Zararın neresinden dönersen kârdır. Onlar kullanamadı. Son bir seneyi de vermiyorum ya. Vermiyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.